Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde rasyonel sayıların kareleri ve küpleri yaprak test 1'in çözümlerini yapacağız. Bu testi PDF formatında indirmek istiyorsanız aşağıda açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Bu testi henüz çözmemişseniz öncelikle testi çözüp sonra gelip buradan çözümleri kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açmayı unutmayın diyorum. Eğer hazırsanız da çözümlere başlıyorum. İlk sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın burada bir nasıl bir sayı var? Nasıl bir rasyonel sayı var? Tam sayılı bir kesrimiz var değil mi? Ve bunun karesini almamız istenmiş. Bu şekilde karesini ve küpünü bulabilmek için bu tür sayıların öncelikle bu arkadaşı yani tam sayılı kesiri bileşik kesre çevirmemiz gerekiyor. Yani 1 tam 3 bölü 4'ü eğer çevirecek olursam o şudur. Eksi zaten bakın sayımızın negatif olduğu anlamına geliyor. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4 şeklinde çevirdim ve bunun karesini almam isteniyor. Eğer negatif bir sayımız varsa bunun karesini bulacaksak bunun sonucu pozitif olacaktır ki sebebi de şu, bakın eksi 7 bölü 4'ün karesi demek. Eksi 7 bölü 4'ü iki kez yan yana yazıp çarpmak demek. Şimdi eksi eksinin çarpımı dolayısıyla ne yapacaktı? Artı yapacaktı. Ve kesirlerde çarpma işlemini hatırlayalım. Payların çarpımını paya, paydaların çarpımını da paydaya yazacağım. 7 kere 7 49 bölü 4 kere 4 16 olur. Artı 49 bölü 16 olur. Doğru cevabımız Denizli seçeneğinde var. İkinci sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Bu sefer de negatif bir rasyonel sayımız var ve bunun küpünü almam istenmiş. Küpü dediyse kuvveti 3 ise ben bu sayımızı yani eksi 2 bölü 5 rasyonel sayısını 3 kez yan yana yazıp şu şekilde çarpmam gerekecek. Bakın eksi 2 bölü 5'leri 3 kez yan yana yazdım. Şimdi bu sayının işareti ne olur diye bir bakalım. Bakın eksi ile eksinin şu ikisinin çarpımının sonucu burada artı yapacak. Bu arkadaş da eksiydi. O zaman tekrar şu çıkan sonuç olan artıyla buradaki eksiyi çarparsam artı eksinin çarpımının sonucu eksi yapacaktır. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Negatif bir rasyonel sayının parantezin dışında bu şekilde bir tek kuvvet var. Çünkü 3 sayısı tektir. Küpü. Dolayısıyla bunun sonucu kesinlikle negatif çıkacak diyebilirsiniz. Şimdi bu işlemimizin sayısının sonucunu bulalım. Payların çarpımını paya yazacağım. Paydaların çarpımını da paydaya yazacağım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Pay kısmımız 8 bölü.
Paydamız 5 kere 5 25. Bu 25'te de 5'i daha çarptım. 125 yapar. Eksi 8 bölü 125 negatif olacak. Bakın seçeneklerde artı da oluyor, eksi de oluyor. Bir önceki sorumuzda da vardı. İşaretlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu yılda ve bu yıldan sonra da işaretler, bu tür sayıların işaretleri çok önemlidir diyorum. Üçüncü sorumuzda eksi 5 bölü 6'nın karesi kaçtır demiş. Eksi 5 bölü 6 diye bize bir sayı vermiş ve bu arkadaşın, bakın bu sayımız işaretiyle birlikte bir sayımız. Ve diyor ki 5 bölü 6'nın karesini al sonra önüne eksi koy demiyor. Eksi 5 bölü 6'nın karesini al diyor. Yani işaretiyle birlikte karesini almam gerekecek. Dolayısıyla şu şekilde yazmam gerekecek. Bu da eksi 5 bölü 6 çarpı eksi 5 bölü 6 demektir ki bu işlemimizin sonucu bakın eksi eksinin çarpımı sonucu artı yapacak. Ve sayılarımızı çarpacak olursam da 5 kere 5 25 bölü 6 kere 6 36 artı 25 bölü 36 olur. O da doğru cevabımız Denizli seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda 2 bölü 3'ün küpü kaçtır demiş. Yani yine 2 bölü 3 sayısının, bu sayımızın pozitif bir sayı zaten. Bunun küpünü alacağım. Şimdi bu arkadaş 2 bölü 3'ün küpü demek 2 bölü 3'ü yan yana 3 kez yazıp çarpmak demek. Çünkü 3. kuvvet 3 kez çarptıracak. Peki 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 bölü 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 yapacak. 8 bölü 27 ama artı yapacak. Doğru cevabımız Denizli seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi karesinden büyüktür demiş. Şimdi A seçeneğinden başlayalım incelemeye. Şimdi bu A seçeneğindeki arkadaşın karesini aldığımız zaman bu işlemin sonucu pozitif olması lazım. Neden? Çünkü bakın onu isterseniz şuraya yapalım. Bu tam sayılı bir kesir değil mi? Bunun karesini veya küpünü bulacaksak neye çevirmemiz lazım bizim? Bileşik kesire çevirmemiz lazım bunu. 3 kere 1 3, 2 daha 5 bölü 3. Ve bu arkadaşın biz karesini alacağız. Bu arkadaşın karesini alınca onu şu aşağı yapayım. Ne yapacak bu arkadaş? Eksi 5 bölü 3 çarpı eksi 5 bölü 3'ten 5 kere 5 25 ama işareti belirleyelim öncelikle. Eksi eksinin çarpımı zaten bu artı yapacak. Çift kuvvet olduğu için de diyebiliriz. 5 kere 5 25 bölü 3 kere 3 9. Bakın artı 25 bölü 9. Şimdi dolayısıyla bu arkadaş pozitif, bu ise negatif. Hiç negatif sayı pozitif sayıdan büyük olabilir mi? Hayır. O zaman A seçeneğini eleriz. Aynı şekilde C ve D seçeneklerinin de negatif olduğunu görüyorsunuz. Yani siz eksi 1 bölü 4'ün karesini aldığınız zaman, eksi 1 bölü 4'ün karesini aldığınız zaman bu arkadaş kesinlikle artı çıkacak. Hatta değeri de 1 bölü 4 kere 4 16 yapması lazım. Şu arkadaşın karesini aldığımız zaman yine negatif bakın. Bunun karesini alıyoruz. Bu da ne yapar? Yine artı 2 kere 2 4 bölü 5 kere 5 25 yapacak. Yani sonucun pozitif olduğunu bilmeniz bile yeterli. Sayının değerini hesaplamanıza gerek yok.
Dolayısıyla şu arkadaşlar kendileri negatifken karelerini aldığım zaman pozitif. Yani kareleri kendilerinden büyük olmuş oldu. Ama bizden istenen bunlardan hangisinin kendisi karesinden büyük diye istediği için o zaman C ve D seçenekleri de gidecek. Peki B seçeneğindeki 3 bölü 5'in karesi nasıl küçük olur yani 3 bölü 5 karesinden nasıl büyük olur? Onu bir bakalım. 3 bölü 5'in karesini bir bulalım. Şimdi bu arkadaş 3 bölü 5 çarpı 3 bölü 5 demektir. 3 kere 3 9 bölü 5 kere 5 25'tir. Şimdi benim karşılaştırmam gereken 3 bölü 5 yani bu sayımızın kendisiyle karesi olan 9 bölü 25'i karşılaştıracağım. Bu karşılaştırmayı yapmak için payda eşitlerim. Şu arkadaşı 5 ile genişlettiğim zaman paydamız 25 olacak. Bakın 3 kere 5 15 bölü 25. Bu ne çıkmıştı karesi de? 9 bölü 25 çıkmıştı. İşte gördüğünüz gibi 3 bölü 5'in kendisi yani şu arkadaş 3 bölü 5'in kendisi, bu da karesi kendisinden büyük. Yani bu karesini aldığımız zaman sayı daha küçülmüş oluyor. Zaten bunu da aklınızda şöyle bulundurabilirsiniz. 0 ile 1 arasında bulunan bu basit kesirlerin kareleri veya küpleri, bunları aldığınız zaman kendisinden kesinlikle küçük olacaktır. Sayı küçülecektir. Yani kendisi karesinden büyük olacaktır. Soruda sorduğu gibi. Altıncı sorumuzda 1 bölü 2 sayısının toplama işlemine göre tersinin küpü kaçtır demiş. Şimdi 1 bölü 2 sayısının toplama işlemine göre tersi, şöyle kısalttım ben bunu. Toplama işlemine göre tersi nedir? İşaret değiştirir değil mi? Eksi 1 bölü 2'dir. Bizden istenen bu eksi 1 bölü 2'nin küpünün alınması. Alalım hemen eksi 1 bölü 2'nin bu arkadaşın işaretiyle beraber hepsinin küpünü alıyorum. Bu arkadaş bakın eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 bölü 2 demektir. Üçüncü kuvvet küpü olduğu için 3 defa çarpıyoruz. İşaret belirleyelim o zaman. Şurada eksi eksinin çarpımı artı. Şu arkadaşın cevabı ise eksi zaten kendisi. Burada herhangi bir işlem yapılmadı. Artıyla eksinin çarpımının sonucu eksi çıkacak. Zaten negatif bir sayının küpü de eksi çıkması gerekiyor değil mi? Tek kuvvet. Peki sayımızı bulalım. Bakın 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Pay kısmımız 1. Paydamız 2 kere 2 4, 4 kere 2 de 8. Eksi 1 bölü 8 olacak. Doğru cevabımız B seçeneği olur. 7. sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Eksi 1 bölü 2'nin karesini ve burada da 1 bölü 2'nin küpünü bulacağız. Şimdi bunları tek tek bir bulmamız lazım. Bakın eksi 1 bölü 2'nin karesini bir hesaplayalım. Ne çıkacak bakalım. Bu arkadaş eksi 1 bölü 2'yi iki kez şöyle yan yana yazıp çarpmak demekti. Eksi eksinin çarpımı artı. 1 kere 1 1 bölü 2 kere 2 4.
Yani şu arkadaşın cevabını bulduk. Bu bir artı 1 bölü 4 işareti önemli tabi. Şimdi orada da 1 bölü 2'nin küpü var. Küpü ama pozitif bu. O zaman sonuç pozitif çıkacak. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Neden pozitif çıkıyor? Artı artının çarpımı artı, artı artının çarpımı artı. Yani artıyı kaç defa çarparsanız sonuç artı, değişmiyor zaten. Sonra pay kısımlarını çarpalım. Bakın 1 kere 1 1, 1 kere 1 1. Payımız 1. Paydamız 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 çıktı bunun. Şimdi o da artı 8 tabii. Şimdi şurada 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'tü. Artı şu arkadaşın cevabı da 1 bölü 8'di. Onu da yazdım. Şimdi bu toplama işlemini yapacağım ama burada tabii toplama işlemi yapabilmem için payda eşitlemem lazım. O zaman şu arkadaşı 2 ile genişletiyorum. Bakın 2 kere 1 2 bölü 2 kere 4 8. Artı bu da 1 bölü 8. Paydalarım eşitlendiğine göre artık toplama işlemine geçebilirim. 2 ile 1'i topladım. 3 bölü ortak paydamız ise 8. Bu işlemin cevabı 3 bölü 8. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor. 8. sorumuzda 0 tam %25 sayısının karesi demiş. Sayısı aşağıdaki hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi burada tabii biz öncelikle 0 tam %25 dediğimiz sayımızı hemen kesir olarak bir çevirelim. 25 bölü ne yapar bu arkadaş? 100 yapar. Peki bu da sadeleşen bir sayı değil mi yani? 25'e bölünebiliyor payı ve paydası. Sadeleştirelim. 25 25'e böldüm 1 bölü 100'ü 25'e böldüm 4. İşte bu sayının değeri 1 bölü 4. Bizden istenen ise bunun karesini al diyor. Onu alacağım. 1 bölü 4'ü karesi dediği için iki kez yan yana yazıp çarpacağım. 1 kere 1 1 bölü 4 kere 4 16 yapar. Doğru cevabımız A seçeneği olur. 9. sorumuzda A ve B sayıları vermiş. B'nin negatif olduğuna tabi dikkat etmek gerekiyor. Yukarıda verilenlere göre A kare bölü B küp işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi tabii biz burada önce A kareyi bir bulalım. A dediğimiz sayımız 3 bölü 8 olduğuna göre bunun karesini istiyor bizden. İlk önce bir bunu bulalım. 3 bölü 8 çarpı 3 bölü 8. Şimdi burada 3 kere 3 9 bölü 8 kere 8 64. Bunu bulduk. Bu arkadaş beklesin şöyle. Şimdi eksi 3 bölü 4'ün küpü B küp diyor. O parantez içinde yazıyoruz gençler. Eksi 3 bölü 4'ün küpü. Çünkü bu sayımız işaretiyle birlikte bunun küpünü al diyor B küp dediği için. Burada ise eksi 3 bölü 4'ü şöyle 3 kez eksi 3 bölü 4 çarpı eksi 3 bölü 4. 3 kez yan yana yazıp çarpacağım. Şimdi şurada yine dediğim gibi eksi eksinin çarpımı artı. Şu arkadaşımız eksi olduğu için artı eksinin çarpımı sonucu eksi çıkacak. 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 yapar pay kısmımız. Bölü paydamız ise 4 kere 4 16, 16 ile 4 çarptım 64 yaptı.
Şimdi bunu da elde ettiğimizde, B küpü de elde ettiğimize göre şu işlemi artık sonuçlandırabilirim. Böl diyor bana. Neyi? A kare olan 9 bölü 64'ü böl. Neye böl demiş? Bölme işlemi. Eksi, parantez açacağım gençler, o negatif olduğu için eksi 27 bölü 64'e böl diyor. Şimdi bölme işlemi neydi? Birincisini aynen yazdı kuralımız. 9 bölü 64'ü aynen yazdım. Çarp ikincisini ters çevir. Yani 27 bölü 64'ü 64 bölü 27 diye ters çevirdim. Sonra ne oldu? Burada çarpmaya çevrildi. Bakın burada şunun işareti artı değil mi? Artı ile eksinin çarpımının sonucu eksi olacağı için burada sonucumuz eksi çıkacak. Yani A ve B seçeneklerini burada eleyebilmem mümkün. Şimdi burada bir de sadeleştirme işlemlerimiz var bakın. 64'ler yani çarpma işlemi olduğu için birisi aşağıdan birisi yukarıdan olmak üzere sadeleştirmeler yapılabilir. Bakın burada 64'ü 64'e böldüm 1. Bu da 64'ü 64'e böldüm 1. İkisini de 64 ile sadeleştirdim. 9 ile 27'yi görüyor musunuz? Bakın ikisi de 9'a bölünür. 9'u 9'a böldüm 1. 27'yi 9'a böldüm 3. Şimdi artık kalanlar 1 ve 1 pay kısmında 1 kere 1 1 pay kısmına yazdım. Bölüm. Payda da kalanlar 1 ve 3. 3 kere 1 3. Cevabımız eksi 1 bölü 3 oluyor. O da C seçeneğinde var. 10. sorumuzda üçgen eksi 0 tam onda 6 6 devreden sayısı olduğuna göre üçgenin küpü kaçtır demiş. Bakın yavaş yavaş bu tür ondalık gösterim de gördük. Şimdi devirli bir ondalık gösterimin karesini veya küpünü hesaplama ile ilgili bir kuvvetini hesaplama ile ilgili soru da geldi. Burada o rasyonel sayı hatırlayın. Bakın 0 tam %25 o sayımızı hatırlayın ondalık gösterimi. Nasıl yapmıştık? Biz bunu kesre çevirmek zorundayız demiştik. O yüzden bu şekilde ondalık gösterimler olduğu zaman biz bunları kesre çevireceğiz. Peki şimdi şu 0 tam onda 6, 6 devreden sayısını bir çevirelim. Sayımız ne yapacak? Ha burada eksiği nereye, niye yazmadınız hocam derseniz onu aklınıza öyle bir şey takılabilir. Gençler bunu en son yazacağım zaten. Yani bu sayımız zaten negatif. Yani şuraya yazdım. Bunun işareti negatif olacak. Yani kesir olarak bulduktan sonra önüne eksi ekleyivereceğim. Olayım bu. Yani eksi beni şu anda ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren şu kısım. Bunu nasıl çeviriyorduk? Sayının tamamı 6, eksi devretmeyen kısım 0 bölü virgülden sonra devreden sayı kadar 9. Bakın bir tane 6 devrettiği için bir tane 9. Devretmeyen sayı kadar 0. Devretmeyen sayı yok virgülden sonra. O zaman cevabımız bu olacak. Tabii eksisini de yine şuraya yazdım. Peki eksi 6'dan 0 çıktı. 6 bölü 9. Bunu da sadeleştirelim. Bakın şunu da unutmayın. Bu şekilde bir kesriniz çıktı ya. Bunun karesini veya küpünü bulurken kesinlikle bu kesri sadeleştirin. Yoksa çok çok büyük sayılarla uğraşmaya çalışırsınız. Hatta bunu tabii karesini ve küpünü aldıktan sonra da bir de sadeleştirmeniz gerekecek. Şıklarda, seçeneklerde bunun en sade halini verecek tabii. O yüzden ben bunu sadeleştiriyorum. Bakın ikisi de 3'e bölünebiliyor. 6'yı 3'e böldüm. 2 bölü 9'u 3'e böldüm 3. Bu buna eşit aynı zamanda. Şimdi geldim işte üçgeni bulduğuma göre bunun küpünü elde etmeye geldim.
Yani eksi 2 bölü 3'ün parantez içine aldım. Bunun küpünü bulacağım. Bunun küpünü bulurken eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3 diyeceğim. Tabii ki işaret öncelikle belirleyelim. Eksi eksinin çarpımı iki arkadaşın çarpımı sonucu artı. Burası zaten eksi olduğuna göre artı eksinin çarpımı sonucu eksi çıkacak. Sonra sayılarımız 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 bölü 3 kere 3 9, 3 kere 9 27 olacak. Eksi 8 bölü 27 olan cevabımız B seçeneğinde var. 11. sorumuzda olduğuna göre kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi burada bakın eksi 4 bölü 5 var ve bunun bir kuvveti alınmış ve sonuç eksi çıkmış. Eksi 64 bölü 125 çıkmış. Şimdi sonuç eksi çıktıysa o zaman bu ikinci kuvvet olamaz. Çünkü neden? İkinci kuvvet olursa eğer, yani karesi olursa eğer bu sonuç pozitif çıkacaktı. Üçüncü kuvvet olma ihtimali var diyorum. Peki üçüncü kuvvet olursa burası 4'ü 3 kez yan yana yazıp çarpmam gerekecek. Bunun kuvvetini alacağım. 4 çarpı 4 çarpı 4. Ne yapar? 64. Verdi mi? Verdi. Altta ise 5'i 3 kez çarpmam gerekecek. Yine 5'in küpü olduğu için. O da 125 yapar. O da verdi mi? Verdi. Sonucumuz eksi miydi? Eksiydi zaten. O zaman karenin değeri kesinlikle 3 olmak zorunda. Şimdi bir de üçgene bakalım. Eksi 3 bölü 7'nin bir kuvveti alındı. Sonuç artı çıkmış. Dikkat edin. Artı çıkıyorsa o zaman bu üçüncü kuvvet olamaz. Tek kuvvet olamaz. Çift kuvvet olması lazım. Yani karesi olması lazım. İhtimali var diyorum. 3 kere 3 9. 7 kere 7 49. O da verdi. Sıkıntı yok. Üçgenimizde 2 çıktı. İkisinin toplamını istediği için 3 ile 2'yi topladım. Doğru cevabımız 5 yapar. O da C seçeneğinde var. 12. sorumuzda bir işlem vermiş. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın burada diğer bir rasyonel sayının karesini veya küpünü bulmaktan farklı bir durum söz konusu. Bu bakın ikinci kuvvet eğer parantezin dışında olsaydı biz 2 bölü 3 ile 2 bölü 3'ü çarpacaktık. Yani 2 bölü 3'ü iki kez yan yana yazıp çarpmamız gerekecekti. Ancak bu ikinci kuvvet sadece 2'nin kuvveti parantezin dışında olmadığı için bu 3'ü olduğu gibi bırakmam gerekecek. Yani bu işlemin cevabı ne yapar biliyor musunuz? Bakın onu şuraya yazalım. 9 bölü 8 herhangi bir şey yok zaten. Çarpı şu arkadaş da 2'nin karesi demiş. Bakın şunun değerini hesaplıyorum sadece. Bu 4 yapar. Onu pay kısmına yazdım. Bölü 3'te herhangi bir şey yapmıyorum. Bu şekilde bir parantez almış. Hatta şurada parantez gereksiz parantez de diyebiliriz bakın. Buraya parantez kullanılmasa da olurdu. Tabii ki o şekilde ayırmış. Ancak buna dikkat edin. Şimdi burada tabii ne yapıyorum? Sadeleştirmeleri yapacağım çarpma işlemi olduğuna göre. 9'da 3 var. 3'ü 3'e böldüm 1. 9'u 3'e böldüm 3. 4'ü 4'e böldüm 1. 8'i 4'e böldüm 2.
Sonra çarpalım. 3 kere 1 3 bölü 2 kere 1 2. Cevabımız 3 bölü 2 yapar. Burada A seçeneğinde oluyor. Biraz önce söylediğim gibi gençler burayı 4 bölü 9 diye almayın sakın. O zaman da cevap 1 bölü 2 çıkması lazım. Yani seçeneklerde de var o seçenek, o cevap. 13. sorumuzda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Eksi 5 bölü 4'ün karesini almamız istenmiş. Şurada ilk önce onu bir 5 bölü 4 diyelim. Karesini alalım. Şöyle. Şimdi burada eksi 5 bölü 4 çarpı eksi 5 bölü 4 diyeceğiz. İki kez yan yana yazıp çarpacağız. Sonucumuz artı çıkacak. Bakın eksi eksinin çarpımı artı. 5 kere 5 25 bölü 4 kere 4 16. Bunu bulduk. Bu beklesin. Şimdi de şu arkadaşı bulalım. Eksi 2'nin 3. kuvveti. Bu ne demek? Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Eksi 2 3 kez yan yana yazıp çarpacağım. 3. kuvveti olduğu için bu işlemin sonucu negatif. Tek kuvvet olduğu için negatif çıkacak. 2 kere 2 4, 4 kere 2 ise 8 çıktı. Şimdi bakın işlemi şöyle sonuçlandırıyorum. Artı 25 bölü 16 değil mi? 25 bölü 16 çarpı şu arkadaşın cevabı ise eksi 8. Onu ise eksi 8 bölü 1 diye şöyle tabii negatif olursa şöyle parantez içinde yazayım. Şu şekilde yazacağım ve bu çarpma işlemini gerçekleştireceğim. Bakın burası artı, artı ile eksinin çarpımı eksi yapacak sonucumuz. Burada ama çarpma işlemi olduğu için sadeleştirmeleri de düşünüyorum tabii ki. 8 16 var. 8 8'e böldüm 1, 16'yı 8'e böldüm 2. 25 ile 1 çarptım 25 pay kısmı bölü paydamızda 2 kere 1 2. Eksi 25 bölü 2 doğru cevabımız A seçeneği oluyor. 14. sorumuzda yukarıda her biri 16 eş parçaya ayrılmış 2 eş kare verilmiştir. Buna göre boyalı bölgelerin ifade ettiği rasyonel sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şurada zaten bir tamımız var. Şu şekilde. Diğerinde ise şurada ise bakın yine 16'ya bölündüğü için onu yazalım şuraya. 16'ya bölündü. Paydamız 16. Peki kaç tanesini aldı? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tanesini almış şu şekilde. Yani ama bu, şurada da şu arkadaş da 1 tam. Yani 16 bölü 16 diyebilirsiniz. O da zaten 1 tam yapar. Şudur. 1 tam 9 bölü 16 yapar. Bu arkadaşın cevabı. Şimdi seçeneklerle karşılaştırma yapacağım için tabii bunu bir çevireyim bakın. 16 ile 1 çarptım. 16 bunu bileşik kesre çeviriyorum. 16 kere 1 16, 9 ekledim. 25 bölü 16. Yani şu arkadaşın şuranın ifade ettiği kesrimiz 25 bölü 16'ya eşit olması lazım. Seçeneklerden bakacağım şimdi. A seçeneğinden başlayalım. 4 bölü 5'in karesi. Gençler bu karesi olduğu için sonuç pozitif çıkacak. Evet, sonuçlar tutuyor. Bunda sıkıntı yok. Bir de ama bunun 4 bölü 5'in karesini alalım. 4'ün karesi 16. Bakın bu pay kısmına yazılacak olan sayı. Paydamız ise 5 kere 5 25 olacak. Bakın burada 16 bölü 25 demiş ancak burada 25 bölü 16 demiş. Yani ikisi aynı kesir olmadığı için A seçeneğini eleriz.
B'ye bakalım. Burada bir tam sayılı kesrimiz var. Hemen bunu bir bileşik kesre çevirelim. Eksi dedim. 4 kere 1 4, 3 daha 7 bölü 4. Bu arkadaşın karesini aldığım zaman sonuç pozitif çıkacak. Güzel, ancak 7 kere 7 49 bölü 16 yapacak. Bu ise aynı cevap olmadığı için bunu eledim. C seçeneğine bakalım. Bunu da hemen yine çeviriyorum. Eksi 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2. Bunun karesini alacağım. Pozitif yapacak, güzel. 3'ün karesi 9 bölü 2'nin karesi 4. 9 bölü 4 çıktı. Bu da olmadı. D'de gizliymiş demek ki. Çevirelim gençler. Eksi 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4. Bunun karesini alacağım. Peki bu da ne yapar? Eksi 5 bölü 4'ün karesi artı yapar sonuç çift olduğu için. 5 kere 5 25 bölü 4 kere 4 16. Paydanın da karesini aldım. Bakın sonuçlar birbiriyle aynı mı? Aynı. O yüzden aradığımız cevap Denizli seçeneğinde varmış. 15. ve son sorumuzdayız. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın bu tür durumlarda burada tabii toplama ve çıkarma işlemi var. Öncelikle parantezin içini bulacağız. O işlemi yapacağız. Daha sonra çıkan sonucun karesini alacağız. Yani buradaki sayıların karelerini alaraktan sonra çıkartma işlemi yaparsak büyük bir hata yapmış oluruz. O yüzden buna dikkat edin. Şimdi peki ben bu çıkartma işlemini yapacağım ama bakın onu şurada yapayım isterseniz. Burada 3, 1 tam 1 bölü 3 dediğini hemen çeviriyorum. 3 kere 1 3, 1 daha 4 bölü 3 bileşik kesre çevirdim. Eksi 1 bölü 2. İşte ben bu işlemi ilk önce yapmam gerekiyor. Şimdi peki burada payda eşitleyeceğiz. 2 ile bunu 3 ile genişletiyorum. 2 kere 4 8 bölü 2 kere 3 6. Eksi 3 kere 1 3 bölü 2 kere 3 6. Paydalarımız eşit. Artık çıkartma işlemi yapabilirim. 8'den 3 çıkarttım. 5 bölü 6 ortak paydamız. Cevabımız bu çıktı. Cevap 5 bölü 6 ama bunun neyini almam isteniyor? Bu parantezin için cevabı, bunun karesini almam isteniyor. Bu ise 5 bölü 6'yı iki kez yan yana yazıp çarpmak demektir. O da 5 kere 5 25 bölü 6 kere 6 36 olur ki bu cevap da B seçeneğinde var 15. ve son sorumuzun.